<laughs> Uyan. Kissy Missy uyan. Kissy. Wuggy, ay gösterme orayı, gösterme ama niye pati fenerini açtık ki şu an? Videoya başlamadan önce herkes benle hemfikir mi onu öğrenmek istiyorum. Poppy Playtime Chapter dört hepimizin psikolojisini bozdu. Bunda hemfikir miyiz pisicikler? Üstüne bir de okul başladı biliyorum. Hepinize hayırlı yeni dönemler. Umarım notlarınız çok ama çok ama çok emella yüksek olur. Aklım hala Poppy Playtime Chapter dörtte, Kissy Missy'mde, Kissy Missy'min uvzunda ya. Yani bunu demek bile ne kadar saçma. Ne alaka, bir oyun la bu. Tabii ki de oyundaki karakterle ben bağ kuracağım. Neden bağ kurduğum karakterin uvzu bende kalıyor beni kurtarmak için? Yani bana bunu niye yaşatıyorsun Mob Games? Poppy Playtime Chapter dört ile alakası var mı? İnanın tam bilmiyorum ama bayağı hastayım şu an. Bademciklerim şiş. E, mi, mi, minik minik burnum hafiften akıyor. Ses telim yerinde, gayet yerinde, hiç merak etmeyin. Ses telimi koruyorum. İhim ihim. Bugün Kissy Missy'mizle alakalı e, bir fan yapımı video izleyeceğiz. Bir teori videosu pisicikler. Hayatta mı? Nerede? Yaşıyor mu? Aç mı? Susuz mu? Öldüm mü demek istemiyorum. Lakin ölümlü dünya, ben gassalım diyerek <laughs> videoyu başlatıyorum pisicikler. Tamam, burası evet düştüğümüz yer. Of, okey, devam edelim. Benim için gerçekten bu videoyu çekmek çok zor bu arada pisicikler. Yani yaşadığım travmanın üstüne bu videoyu çekmek. Sarı pembe elleri, parmakları. Da ee, şu ne? Ayağı diyen olmuş yorumda da pisicikler ne alaka? Kissy Missy'nin ayağı değil bu, komple kolu ve eli. Ayak değil bak şimdi şöyle göstereyim size, ben hazırlık yaptım. Şimdi Kissy Missy'miz bu pisicikler. Biz kolundan tutuyorduk. Gerçi o bizi tuttu aşağıya düşüp ölmeyelim diye. Ve kolu yerinden koptu. Yani ayağıyla falan hiçbir alakası yok. Ayak diyen olmuş bazı yorumlarda da. Ayağı yerinde pisicikler. Tabii ki de bununla hani şey yapmıyorum. Tatmin etmiyorum kendimi, en azından ayağı yerinde falan filandır diye. Ama tabii ki de en azından ayağı yerinde yani. Çok garip duygular içerisindeyim P S C. Oh, bizim ellerimiz sağlam tabii, yerinde bir sıkıntı yok değil mi? Ama merak etme Kissy Missy'm. Ben sana elimi, patimi, kuyruğumu, kalbimi verdim ben sana ya. Elimi kuyruğumu niye vermeyeyim be Kissy Missy'm? Ee, burada çiçekler var, haşhaş bunlar. Zaten oyunun adı Poppy Playtime, yani haşhaş. <laughs> Haşhaşiler. Bunlar çok tesirli, etkili bitkiler, pisicikler. Öyle normal çiçek bitki değil yani. Aa, geri mi döndük biz? Kissy Missy'mizin kolu.
Evet, pati fenerini açtık. Kissy Missy, beni duyuyor musun? Aa, o ne? O ne? Kes, kesi, kesi misim? Kes. <laughs> Uyan. Kissy Missy uyan. Kisi. Kissy Missy. Neden bıraktın bizi? Daha senle miyavlayacaktık pisi pisi. Kissy Missy. Neden bıraktın gittin bizi? Daha miyavlayacaktık senle pisi pisi. Ah, kim yıkayacak kisimisimizi? Ben yıkarım onu. Zaten tertemizdir. Onun vücudunun yıkanmaya ihtiyacı bile yok. He? Ama şeyini dikelim. Uvlunu dikelim. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Hiç merak etme Kissy Missy'm, senin tek parça halinde. Dilim varmıyor ama gömeceğim. Tamam mı? Hala inanamıyorum. Kontrol ediyorum yaşıyor mu yaşamıyor mu diye ama. O hayatın acı gerçeği be pisicik. Ve burada sinirlenip havaya ateş ediyorum. Lan ne yapıyorsun? Kissy Missy'me gelecek. Hayır. Onu yakmayacağız değil mi? Bir dakika, gerçi Kissy Missy'nin inanışına göre belki yakılması mı gerekiyor, ben anlayamadım. Bizim dinimizde böyle bir şey yok. Bize yakmak yok, günah, haram. Pisicikler, e, unutmayın ki bu bir fan yapımı. Yani ben hala da minnak kedi kalbimin ücra köşelerinde bir yerlerinde Chapter beşte tekrardan Kissy Missy'mizle beraber pisi pisileyeceğimizi biliyorum. O yüzden minnak kedi yüreğinizi ferah tutun. Oo, bitkilerin üstünde bir şey var. Kaset, yeni bir kaset. Hadi belki Kissy Missy'mizle alakalı bir ipucu bulabiliriz diyeceğim de. Bilmiyorum be pisicik. Ya bana kalsa ben şu çiçeği koklatıp Kissy Missy'mizi canlandırmayı falan düşünürüm yani. Ha, hiç kabullenemem onun öldüğünü. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bütün ellerimi pembeye boyayacağım. Onu yad etmek için, hiç unutmamak için. Zaten unutmam da. Kırmızı elimi pembeye boyayacağım. Mavi elimi pembeye boyayacağım. Mor elimi pembeye boyayacağım. Ee, ateş eden elimi pembeye boyayacağım. Tüylerimi pembeye boyamama gerek yok. Zaten Rümeysa'nın tüyleri pembiş pembiş. <laughs>
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co.
Late Bear.
If you're seeing this, you must be very, very lost.
Bu Late Pear de mi bir doktor pisicikler? Yok, yoksa doktorun da mı üstü bir şey?
<laughs> All right, all right. <laughs>
Çok gıcık bir gülüşü var ya.
Let's be find you down here. You will be shot.
Tamam, tam işte burada bitmişti oyun pisicikler.
And before you get any ideas, don't think you can just sneak away either.
Kimi görmüştük? Ben başta ahtapot sandım. Sonra renginden dolayı Kissy Missy dedim.
No, the second you put this tape in, it set off an alarm.
Ama finalde bakın kim çıktı. Bak bak bak, durdurayım bir. Pisicik bir ahtapotumsu bir şey geliyormuş gibi değil mi ya?
So if anyone's home, they know exactly where you are.
Bak başlarda öyle, tamam mı?
Pretty nifty, huh?
Ortalara doğru geliyor.
Security is very, very important to us here.
Geliyor. Bak burada burada dedim ben tamam bu Kissy Missy. Çünkü hani yürüyüşü de böyle aksak aksak ya. E kaza geçirmiştik zaten.
If I were you, I'd start running.
Kolunu falan bak kolu falan böyle aksak aksak. Bak baya yaralı. Sonra bir anda koşuyor ve onun Huggy Wuggy olduğunu anlıyoruz ama Huggy Wuggy bu nedir ya? Yarına bir seni özenmiş dostum. Onun da ağzının içinde ağzı var. Seni taklit etmiş. Gerçi taklitler esaslarını yüceltirmiş. P S C. Huggy Wuggy Exe. Oo evet. Huggy Wuggy inceleyelim. Huggy Wuggy yaralı. Huggy Wuggy yara bere içinde. Abi zayıflamışsın görmeyeli. Huggy Wuggy. Oğlum kolu bunun e eli eli yok. Oh my gosh. Ama hayır hayır, no no Huggy, bunu benden isteme. Onu sö onu söyleme. Sakın bak Kissy Missy'min kolunu kavuşturma. Olmaz. Onu ben dikeceğim tekrardan Kissy Missy'me. Onu öyle tek parça halinde görmek istiyorum. Olmaz, isteme. Pisicik. Bunu yapalım mı yapmayalım mı size bırakıyorum. Neticede Huggy Wuggy yani. Hayatımızın bir döneminde bizimle beraber olmuş. Buranın güvenlik görevlisi, oyuncağını aldığımız Huggy Wuggy'miz yani. My name is Huggy, Huggy Wuggy. Kissy Missy eğer hayatta olsaydı bence o da bunu isterdi galiba, bilmiyorum. Size bırakıyorum. Kissy Missy'mizin kolunu Huggy Wuggy'ye dikelim mi, dikmeyelim mi? Abi neler ne yaşıyoruz biz ya. Abi topallıyor, aksıyor Huggy Wuggy. Ay gösterme orayı, gösterme ama niye pati fenerini açtık ki şu an? Bağlamışlar bir de orayı. Kangren mi olmuş? Oğlum yara bere içinde her yeri lan sargılı. Abo. Bunu, bunu yapan da biziz ha bu arada. Ben böyle konuşuyorum da. Bunu, bunu da biz yaptık. Ben ne kadar ne kadar kötüyüm ben ya.
Oh my gosh. Evet, bu da bakın sargı bezleri, pisicikler. Her tarafında sargı var. Her tarafı kafası, kafasının tüyü gitmiş galiba. Bak tam şu bölge pisicikler bak. Kel olmuş. Belli ki burada Huggy Wuggy ile Chapter beşte bir kovalamaç yaşanacak. Okey. Ama Huggy Wuggy hiç e, benim gördüğüm kadarıyla böyle yavaş değildi. Bayağı böyle cümbür cümbür geliyordu yani. Gümbür gümbür. Ona bunu yaptığımız için bize iyice kızmış olmalı. Pisicik. Huggy Wuggy'nin öfkesinden Allah bizi korusun. Geliyor. Evet. Gene bir tane kaset. Laboratuvardan çıktık şu an galiba. Yerlerde güller var. Ve nereye gidiyoruz? Çabuk. Bitti mi? Poppy Playtime dört. Evet. Bir, yo bitmedi. Daha bitmedi pisicikler. Devam. Aa, cehenneme geldik. Kafese. Hücre hücre. Hücre odalarına geldik. Ben şu elin arkasındaki olan yerleri çok merak ediyorum. Şu kocaman eller var ya. Buraları aşırı merak ediyordum. O ne? There is, there, there it is. What is this? Lan. Bu, aa bizim hamuşun hamuş olmasın o lan. He? Ha. Limon. Limon. Nereden? <laughs> Limon ne alaka? Hey, limoncuk.
Limon.
Limon. Limon gel çayıma sıkayım seni, şu an çok hastayım, iyi gelirsin.
Limon.
Aa, yere atınca limon diyor. <laughs>
Limon.
At bir daha. Aklıma Tuğkan abi geldi limon denince. <laughs> Limon tayfa. Oo. Oo, oo, oo. Necmi olsaydı bizim üstümüze o limonu sıkar bize öyle yerdi. Hmm, hücrelerin üstüne çıktık. Oh my gosh. Yeni bir canavar, yaratık. Ya abi bu yaratıkları sanki tuvalete ihtiyacı varmış gibi bütün hücrelere fazladan klozet koymuşlar ya, ona da hasta oldum yani, ne alaka. Bu canavar affedersin yani kendi patırtısını yer ya. Onu mu düşünecek? Roket ne alaka? Bu ne? Abi. Aa, burası bizi koyunun kovaladı. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada? Aa!
Evet, bu Catnap'tı galiba. Ulan o şeyi alana kadar var ya. Patim koptu patim. TikTokçu seni. Orada TikTok çekerek dans ediyor. Ben de şeyi almaya çalışıyordum. Yarına birden kaçış sahnesine geldik bir anda. Ben yarına bir karnı yarık yaptım biliyorsunuz pisicikler. Beni tatmin etmedi kesinlikle yani. Poppy Playtime Chapter dörtte heyecanlı bir koşturma yoktu. Ne Yarnaby'de vardı ne de Hamuş'ta vardı abi, yoktu. Yani ben o Chapter üçteki o öğretmen, of unutamıyorum bak. O kadar iyiydi ki o koşuşturma, o kovalamaç. Of. Ben onu aradım ama yok, olmadı yani. Evet, ölmüş mü diye kontrol ediyoruz, teyit ediyoruz. Bence kesinlikle yarına bir karnıyarık oldu da. Gene de biz bakalım abi. Chapter beşte başımıza bela olmasın yani. Tamam, yanmış bitmiş kül olmuş. Yarına bir yandı bir. Hu hu. Ya şimdi bir de aslan ya, yelesi çok var. Yani tüyü benim neredeyse on yirmi katım. O yüzden yanması tutuşması daha kolay olur. Lakin inşallah suya falan düşmemiştir. Bakayım bakayım bakayım. O ama no, suya düşmüş la. Aa, burası şey mi?
You!
Evet tamam.
You and Poppy!
Hamam böceği, hamuş.
It's all your fault!
Burada hamam böceğine dönüşmüş. <laughs>
Want to kill you!
Yorumlarınızı okudum pisicikler.
Kill everyone who hurt me!
Ee, hamuş bize ihanet etmemiş.
You little pieces!
Onda kişilik bozukluğu varmış. Birden fazla kişiliği varmış. Bu hastalığı ben biliyorum. İnsanlarda da var.
Kill everyone!
Konuşan kedilerde de var. Yani Allah'ım uzak etsin, çok kötü bir hastalık. Ve bizim hamuş bu hastalığa yakalanmış. Ve şu an büründüğü kişilik çok yaramaz, kötü bir kişilik.
Can't trust anyone! Gentle voices lie! You lie! I'm trying to be better.
Abo.
To be who they needed. Not smart enough.
Hmm.
Not good enough. Not...
Hamur olduğu için hiçbir şey olmuyor, merak etmeyin pisicikler, hamur ya. Burada evet hemen diğer kişiliğe bürünüyor bak.
I'm sorry. I'm sorry.
Bir anda. Ben ne yaptım diyor. Oo. Oo, o ne? Bir yandan da çayımı yudumlayayım pisicikler.
Aranızda benim gibi hasta olan varsa hepinize geçmiş olsun. Dikkat edin. Çayınızı için. Çay dedim de ıhlamur kekik çayı falan ha, öyle şeyler. Normal çay no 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 no. Burada ne yapıyoruz biz? Ölmedi zaten. Evet. Pisicikler, bir durum değerlendirmesi yaptık. Kissy Missy'mizin üzerine konuştuk. Huggy Wuggy'yi andık, konuştuk. Hamuş'un ölmediğine kesinlikle ama kesinlikle inanıyorum. Hatta biliyorum yani. Çünkü o bir oyun hamuru. Her ne kadar ezilse de, büzülse de, bozulsa da, parçalansa da tekrardan bir bütün olacak. Ve inşallah Chapter beşte iyi kişiliğe bürünmüş hamuşumuzu göreceğiz diyerekten videoyu kapatalım. Kötü, kötü kişiliği de olsa da bir şekilde o iyi kişiliği içinden çıkarmaya çalışırım. Bunu yaparım. Yap- yaparız bunu pisicikler, merak etmeyin. Hamuşu bırakmayacağım yani kolay kolay. Çünkü yıl olmuş iki bin yirmi beş, öyle arkadaş bulmak, dost bulmak kolay değil. Bulmuşum, bırakmayı düşünmem pisicik. Benim patim de bilirsin ha. Tuttum mu bırakmaz. <laughs> Oh my gosh. Yepyeni, yepyeni tepki videolarında görüşmek üzere. Yarın Gaffur kanalına Poppy Playtime Chapter dört bütün jump scare'ları karşılaştıracağız. En korkuncundan en korkunç olmayanına doğru bir sıralamasyon yapacağız pisicikler. Ağzım neden yamuldu bilmiyorum. Sizleri çok ama çok çok ama seviyorum. Bye bye.